Evet. Şimdi arkadaşlar sıfıra bölünme hatası e, olarak değiştirmek istiyorum ben. Şuraya exception yerine ne yazacağız arkadaşlar? Neyle başlıyor? Divide, divide by, evet, divide by zero exception. Bu ne demek? Sıfıra bölünme hatası. Hata diye bir değişkene aktarsın. O üret, ürettiği hata mesajını. Peki bunun için ne yapacağız? Şurada artıyı bölü yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir de default sayfamıza gelelim. Şu toplayı da bölme yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın bölme yapıyor mu diye de bir kontrol edelim. Çalıştıralım şöyle. Evet, bölme yapıyor mu diye kontrol ediyorum. Mesela yirmiyi dörde bölelim. yirmi dörde böldük beş. Veya arkadaşlar sıfırı beşe bölersek kaç çıkar sonuç? Evet. Peki beşi sıfıra bölersek arkadaşlar ne olur? Evet, matematikte arkadaşlar beş sıfıra bölünmez derler. Evet, bölünmez. Ama nerede bölünür? Üniversiteye geldiğinizde ileri ileri matematikte e, bölünür derler ama şöyle olur. Bu sonsuz uzay veya sonsuz demektir veya tanımsız demektir. Bazı yerlerde tanımsız anlamına gelir. Bu anlama gelir. Fakat bilgisayarda arkadaşlar sıfıra bölünme yine tanımsız veya bölünemez aslında. E, integer tam sayılarda bölünemez. Yani bölünmesi için özel bazı şeyler eklememiz gerekiyor. Aslında sıfıra bölünme diye bir şey yoktur. Bunun da tam da tanımlanamamıştır. Yani bazı şeyler teoride kalmıştır. Şimdi ben beşi sıfıra böl dedim. Böl dediğimde böyle bir hata mesajı veriyor. Bunu da düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki hatamızı da düzeltelim. Daha doğrusu önceki hata mesajımız kaldı bizim kendi elimizde yazdığımız. Onu düzelteceğiz arkadaşlar. Şurayı e, aktif hale getiriyoruz tekrar. Şurayı da arkadaşlar tekrar kaldıralım. Şimdi tekrar bakalım. Evet. beşi sıfıra tekrar bölelim. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Bu bilgisayarda üretilen hata mesajı arkadaşlar. Sıfırla bölme girişiminde bulunuldu diyor. Bilgisayar arkadaşlar bunu ne oldu şu anda arkadaşlar? Bu, evet. Bu e, Visual Studio'nun kendi mesajı. Bizim değil yani. Bu hata mesajları hepsi önceden tanımlanmıştır ve bu hata mesajları e, try vasıtasıyla oluşan hata neyse hemen karşısındaki mesajı da buluyor ve biz ekrana yazdırıyor. Biz kendi mesajımızı eğer yazdırmak istiyorsak mesela bununki gibi yapacağız. Bunu açıklama satırı haline getiriyorum. Burayı da tekrar eski haline geri getiriyorum. Evet. Sıfıra bölme işlemi yapamazsınız.
Tekrar deneyiniz gibi. Arkadaşlar bu şekilde yazdım. Çalıştıralım. Evet. Bu sefer benim ifade ettiğim arkadaşlar hata mesajı ekrana yansıtıldı görüldüğü üzere. Yani biz kendi mesajımızı yazdırdık. Bilgisayarın mesajı yerine biz kendi mesajımızı yazdırdık arkadaşlar. Evet.